Düşman bozguna uğradı. Kemal Paşa emrini verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!
Bir adam var. Güzel bir adam. Namı çok yürüdü hamdolsun. Bu adamın tek başına bütün yurdu arşınladığını hepimiz biliriz. Bu adamın bir tek derdi varmış. Vatan. Üstünde yaşayacağı, toprağını ekip biçeceği, karnını doyuracağı bir vatan. Kendi için, milleti için, yetimler, öksüzler için bir vatan. Bu adam yaşadıkça Allah ona uzun ömür versin. Ne sen ne ben ne millet sahipsiz olmaz.
Kim bu adam?
Mustafa Kemal Paşa.